Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün sizlerle Age of Minecraft oynuyoruz. İlk bölümü. Gençler diğer bölümleri bildiğiniz gibi Onur'la ikimizin kanalında, Blood King kanalı. Kanka akşam olmuş.
Çat çat.
Yatalım.
Kanka dur bir saniye.
Gençler bu arada yaptığım video dışında Onur'un da çekmediği bir video dışı bir şey yaptım ben.
Kanka çık yataktan.
Hatta şey yapmıştım, dur.
Tamam. Time set çektim.
Birazcık gençler şey yapmıştım. Yo, çekilmedi.
Çekti.
Ben de çekilmedi.
Ben de çekti bahane. Tam server senin işe yaramıyor. Çok güzel.
İşte gençler video dışında şey yaptım. Chest odası gibi bir şey yaptım alta.
Kanka yükseltelim mi kaleyi?
Ya dışına ikinci katı çekeceğiz, yükseltmeyeceğiz. Gençler göstereyim hemen. Şuradan girişini yaptım. Yukarıya kadar çıkarttım ki buraya TNT falan düşerse diye.
Ben çekmişim ya.
Şöyle bir giriş. Şuraya chest odası. Altına da herhalde chest odası yaparız büyük ihtimalle de. Şöyle bir ikinci katını da yaptım altına.
Gençler neden bu kadar stone'umuz var? İpeksi dokunuşlu kazmamız var.
Evet. Onur'un videosunda çıkmıştı.
Of abi çok fazla var ya. Dur bir saniye.
Gençler işte bu yenilikleri yaptık. Kaleyi bitirdik. Şöyle dışına da şunlardan yaptık böyle teker teker. Ben yaptım daha doğrusu video dışında.
Ama buraya ben dispenserlar koyayım.
Dispenser'lar şuraya koy bak Onur.
Ne?
Oraya değil, orada. Ne yapacaksın, oraya koy.
Biliyorum şaka yapıyorum zaten. Öbür taraftan arkadaşlar.
Şu karşıya, öbür tarafa, evet. Tavuk kümesinin oraya. Oraya bir merdiven yapalım, dur.
Ha, keşke savaş chest'ine koyardık dispenserlar. Şöyle biraz redstone almam lazım. Dispenserlar nerede?
Bende değil.
Savaş chest'ine mi koydum?
Ben malzemeleri koymuştum herhalde bir tanesini.
Burada da yok. Ben de bir şey koyardım. Taşa bak. Madene gireyim.
Hatta bunu böyle yapmayayım.
Ha, burada iki dispenser. Benim bir tane yaptığım dispenser nerede kanka?
Malzemeler chest'ini koymuştum. Gençler bu bizim Minecraft'taki ilk videomuz Power The Gamer kanalındaki.
Ali şey bir tane daha dispenser yapayım mı?
Böyle dispenser yap, tabii yap.
Yaptım. Redstone. Madenleri. Şu 18'in hepsini alayım.
Aferin.
Sonra bir de bana taş lazım.
Gençler ben dün 7 tane daha diamond buldum. Video dışında. Ben videonun içinde kazarım diamond bulursam da diye düşünmüştüm. Ancak ben diamond olduğunu bilmiyordum. Ne yalan söyleyeyim çünkü buraya koymadım.
Texture Pack'ten diamondlar kırmızı renk.
Texture pack'e daha alışmadığım için ben
Bu Diamond Sword gençler, Ali göster Sword'u.
aynen şu bakın şunlar diamond eşyalar kırmızı texture pack'te. Yani bu çok bir bizim için sıkıntı değil. Ama yani işte
Kanka bende 4 dispenser.
kanka bana atsana, ben biliyorum nereye koyacağım.
İkisini abi, ikisini al.
Abi hepsini at da ben koyacağım yerleri göstereyim.
Ben koysaydım.
Abi videoda olan kim?
Gençler dispenser'da biliyorsunuzdur hepiniz.
Ben lav alıyorum. Kova alıyorum evden, lav getiriyorum.
Lav ne yapacaksın?
Abim lav değil lan, oralara ok koyalım.
Ok da değil.
Ne koyalım? Magma şey.
Hayır.
Ne koyalım?
TNT. TNT.
TNT zorla açaydım da TNT bulaydık.
Ana şey yapsaydık ya. Aa, dur pardon.
Creeper kesmemiz lazım.
Ha doğru, zorluğu niye unuttum ben?
Ben sana dedim ya aç diye.
İşte gençler biz Ege ezeceğiz. Yani
Az zorla açtım direkt acıktım. Ben Apple'ları alıyorum kanka madendeki. Ben koyduydum ya.
dur. İşte gençler bayağı 6 stack falan şey kazdık biz.
Ama bende bayağı var. Ben genişleteyim mi şeyi? Kaleyi. Yanını yapayım yani, genişleteyim mi? Dış cepheyi yani. Kanka bugün dış cepheyi bitiririz. Videonun zamanında var.
İkinci katını yapacağız. Kanka ortaya da şey yapacağız. Su koyacağız.
Aynen biliyorum TNT'leri geçmesin diye. Ama ön kale felç. Önü felç olacak. Kanka her tarafına bir kat çıkalım, sadece gelen tarafa mı çıkalım?
Kanka zaten önden bir şey atmazlar. Çünkü yani
Her tarafa çıkalım diyoruz.
yok lan, sadece öne.
O zaman sadece şuraya çıkacağız. Buradan atarlar sadece.
Aynen.
Tamam kanka çıkalım. Çekil.
Bak şu oradan değil, bak şuradan bir tane blok bırakarak.
Nereden?
Bak şuradan. Bak.
Buradan mı? Tamam. Kanka ben çıkıyorum buradan. Sen de
Bak öyle değil lan.
nasıl?
Şöyle. Şöyle. Böyle çıkacağım.
Tamam ne yapayım? Sen de öbür taraftan gel kanka.
Kanka ben şey yapacağım.
Şimdi ikişer ikişer çıkıyorum, ben tamamlarım kanka. İkişer ikişer koyabiliyor ya.
Aynen. Gençler işte Minecraft ilk videosu bu. Aslında çok çekecektik de çekemedik işte benim kanalıma.
İkimiz de birbirimizin kanalına ortak olduk diyebiliriz.
Aynen. Artık Onur az video atacak kanalına. Bıkmış artık o da biraz. Hem tabletinde yer kaplıyormuş yani. Çok fazla. Daha çok ben atacağım Onur'dan değil mi kanka?
Evet.
Ama Onur çoğu zaman benim kanalım yani benim videolarıma dahil olacak. Hatta çoğu zaman değil, neredeyse hep. Değil mi kanka?
Evet. De ben şurayı bir şekilsiz yaptım da biraz. Çekilsene kanka. Sen de öbür taraftan geliyorsun.
Gençler ne tür videolar istediğinizde yorumlara yazarsanız.
Ali çekilsene kanka oradan.
Kanka ben şuraya bir düzleyeyim diye ya.
Tamam.
Tamam, ben diğer taraftan yapıyorum o zaman.
Ben yazarım videoya ne tür video istediğim.
Allah Allah.
Yorumlara.
Onur öyle değil mi kanka? Benim senden daha çok abone var.
Ali ben şöyle çıkacağım ya.
Gençler abone olan herkese teşekkür ederim. Daha çok daha abone olacağımıza inanıyorum.
Gençler şimdi yani Clash of Clans için abone oluyorsunuz ona. Ya onu daha çok seviliyormuş. Ben bilmiyordum.
Yok lan, Minecraft daha çok seviliyor.
Abi hayır ya, Clash of adamlar Clash of Clans videolar çekiyor, kaç abonesi oluyor.
Tabi. Ne lan? Manyak mısın Onur?
Tabii ki de Clash of Clans'ta da çok abone olanlar var.
Çok abone olanlar var da Clash of Clans'ın herhalde Türkiye'deki en çok abonesi olan kanalı neydi? Karton Adam ya da Karton Adam herhalde ama o daha çok değişik videolar da çekebiliyor.
Hani o Minecraft'ta çekiyor.
En çok neydi o? Minecraft Türkçe miydi neydi?
Minecraft Klan Kalesi mi? Minecraft Klan Kalesi nereden çıktı ya?
Neydi? Clash of Clans Türkçe miydi? Onur Alp Aydın hatta çeken YouTuber'ın ismi de. Unuttum kim olduğunu ya.
Onur mu?
Onur Alp Aydın. Yani bu bir defa yapıyorum. Sen de iyi bir YouTuber olabileceksin. 100 abonesi var.
Hayır.
Yani 100 binlerdeydi yani. 100 abonesi.
O 130 bin liraydı karton adamı.
Karton Adam kanal değil ki.
Hani çık, çekil. Ben çıkıyorum. Çekil buradan. Çekil buralardan.
Lan dur. Abi ya düştüm işte Allah Allah.
Yanlışlıkla vurdum, yanlışlıkla.
Yalana bak, yanlışlıkla olmuş.
Gerçekten. Blok koyuyor. Ama sen buna izin vermedin dostum. Sen çok.
Ben diğer taraftan getiriyorum.
O zaman ben de burayı büyütüyorum.
Gençler dediğin gibi artık ben de güzel videolar çekeceğim.
Belki de çekemeyeceğim.
Çekerim ya.
Şaka yapayım. Şunları tamamlayayım ben bir seri.
Mod videoları da çekerim herhalde. Onur yardımcı olur.
Hatta bugün de gelin. Ama texture pack'i kapatmamız lazım.
Yani. Kanka ben diğer taraftan yine getiriyorum. Sen de getir. Hadi işte.
Hı? Ha sende yemek yok değil mi?
Yok yok. Ha var, iki tane varmış.
Var mı? Muhteşem. 2 tane yemek pro.
Oğlum vardır ya Chester'da.
Ben de 16, 13 tane apple kalmış. Kanka ben çıktım.
Kanka o apple'lar yeme.
Niye?
Onlarla golden apple yapacağız.
Ben de 14 tane vardı benim.
Yeme başka. Onlarla golden apple.
Getiriyorum apple'lar. Çık sen, ben geliyorum zaten. Kimse burayı neden yapıyoruz? Neden videolar hala.
Hani karşı taraf yani çok iyi yapamazlar bizim kadar. TNT atar falan yapacak. Kanka bu arada ben şey düşündüm. O dispenserları oraya koymayalım.
Kanka nerede yemekler?
Dispenser'lar ben oradan çekeyim. Oraya şey yapalım. TNT atar. O bilgisayardaki burada çalışıyor mu kanka tablette?
Ne?
TNT atar var ya, suyla falan yapılıyor.
TNT. Çalışıyor kanka. Çok güzel hem de.
Ha, obsidiyenden yap.
Evet.
Tamam onu yaparız.
Kanka ama onun slap gerek onun için.
Tamam ne var da yaparız.
Hayır kanka yani bilgisayar slap'le mi?
Lan slap ne biliyor musun da basamak.
Biliyor.
Tamam o tablette de var.
Hayır. Nasıl diyeyim yani? Biliyorum tablette de olur mu? Hani bilgisayar daha değişik yapılır anlamında.
Niye de?
Ne bileyim. Şöyle çıkayım. Zaten açlıktan öleceğim.
Kanka ben şu anda düştüm buraya. Gençler işte bu bölüm birazcık sıkıcı olacak.
Zaten ilk bölüm kanka. Benim kanalımda da 9 bölüm var. 9'un 6'sını attım. Tam da 7'sini mi ne attıydın? Yok aynen 7'sini attıydım gençler. Özür dilerim tam 9'unu atmadığım için.
Gençler arkadan çok az ses geliyor olabilir. Onun için de özür dileriz.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Çık git. Çık git buradan hadi.
Ben de arkamdan o zaman iki kat daha getiriyorum.
Dur ben de bir kat getirdiydim arkamdan.
Aa düştüm yine ya. Ben çok düşüyorum.
Ay sen bu blokları niye buraya koyuyorsun manyak gibi?
Oğlum çıkmak için koydum Allah Allah.
Hayır o bloklar değil, şu bloklara.
Neyleri?
Şunlara.
Bunlar ne? Tamam işte.
Düşmemek için mi koy?
Çıkmak için. Şimdi buraya bir tane blok koymuşum.
Bir bloktan bir şey olmaz. Kanka bende az stone blok kaldı, haberin olsun. Bir 64'lük kaldı, bunu bitirirsem. Ali ben iki kat daha çıkıyorum buradan.
Tamam. Kanka biz yukarıya bir yere de şey yapalım da şimdi.
Ali tam kat çıktık kanka. Bu katı da yeterse bize bu şeyler stone bricks'ler.
Bende daha çok var.
Çünkü hepsini ben harcadım. İyi oldu benim.
Aynen. Kanka
Şimdi burayı obsidiyen yapacaktık da obsidiyen yapmayacağız. O zorlu olur. Biraz zahmet alır.
hem de çok gerektir. O kadar obsidiyenimiz yok çünkü.
Kanka sen çekil, ben devam ettireyim.
Aa düştüm yine ben. Ben yanlışlıkla giderken şeye basıyorum, yan tuşuna basıyorum.
Az bir korktum.
Ne? Ya bir dur ya. Kanka gece de olmuş.
Tamam sen çekeyim mi?
Çekme çekme. Tam set çekersen creeper'ları nasıl patlatacağız?
Ana creeper'ları unuttum. Muhteşemsin. Oy. Fazla mı çıktı? Aynen şura fazla. Kanka bu kadar yeter mi lan?
Ne kadar yaptım da ben bakayım dur.
Sadece üstten alta inebilecek kadar yaptım.
Hem daha.
2 blok daha çıkar.
Hop. Aynen. Hı, şöyle.
Bunun üstünden niye kapatacağız? Ama bunların altına su koyacağız. Pat attıklarına su çıkacak. Ve gelmeyecek bile.
Kanka bu kattan sonra. Bu kat diğer kata göre bir kat fazla yaptım kanka. Çünkü yani TNT attıklarım da bu katı geçmez.
Kanka şey yaptım. Nereye kadar geldim biliyor musun?
Evet.
Şu kalenin ara taraflarına kadar geldim. Ben devam edeyim kanka buraya. Benim az bloğum kaldı ya, küçük yerleri ben yapayım.
Aa yine düştüm ya. Gerçekten bana mal diyebilirsiniz. Ha. Kanka bu texture pack'te de skeletonlar çok değişik gözüküyor.
Ellerindeki şeylerine. Kanka sen Sharpness 2 kılıcından mı vuruyorsun?
Kanka öleceğim. Öleceğim. Kanka başka kılıcım yok. Kanka öleceğim.
Geleyim mi yanına?
Dur dur kaçtım.
Siz Ali'ye mi sataşıyorsunuz lan, adam mı oldunuz? Siz var ya ses.
Gençler bu arada buraya tarla yaptım.
Ne lan, benim uçuran kılıcım var adama.
Video dışında tarla yaptım.
Oha tek attım. Tek attım da eşyalar nereye gitti? Yok kanka tek atmamışım oyunda.
Öldün mü?
Hayır tabii ki de ölmem. İki tane koyduğumda ölürler.
Gençler bunu da Onur'un videosunu yaptık. Dediğim gibi hepsini Onur'un videosunda yaptık.
Gençler şu an öyle bir kılıcım var ki. Elinde. Ali'ninki kadar iyi.
Benimki ne şartmış var? Var. Seninki yakıyor.
Benimkinde fire set var.
Ya bu tavuk niye burada durduk yere?
Bir de knockback var.
Allah Allah kanka kümesi de Onur'un videosunu yaptık.
Gençler.
Kümesin içine merdiven şeklinde bir şey mi yaptın? Ne yaptın? Buradaki tavuk kaçmış mı bana mı?
Yok lan ben kümese girmiyorum.
Anvil sesi mi geldi bana?
Ya.
Gençler anvil dediğimde örs. Yani İngilizcesi pek fazla olmayan arkadaşlar.
Ay, oy. Kanka sen buraya çiftlik ya. Oğlum bu chest odasını niye tanıtmadın sen?
Ana yattım gel. Tanıttım. Yanlışlıkla yattım ama iki yatmış. Tamam. Kanka fark ettiysen yatarken ben daha yeni fark ettim. Birazcık cahil gibi oldum. Yatarken kendi kendiliğine Lea ve Bed var ya yataktan kalk.
He.
Ona tıklıyor. Kanka sen tahta chest'ine niye taş koydun? Niye redstone koydun?
Yok kanka ben koymadım.
Niye mesela?
Kanka aslında dispenser'lar bana vermen lazım.
Dispenser'lar bende de ki. Yerleşti.
Nereye koydun?